İyi günler Yalı Çapkını severler. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Yalı Çapkın'ın altmış beşinci bölümüne özel bomba gibi spoiler geldi. Ben de onları hemen sizlere iletiyorum. Akın Seyran'ı kaçırdığı yerden çekimler var. Akın Seyran'ı böyle bir yere kaçırıyor. Sadece Seyran'ı değil aynı zamanda Ece'yi de kaçırmış. Bakalım setten gah Ece'nin öleceğini söylüyorlar. Gahtaki Hatice'nin öleceğini söylüyorlar. Daha net bir bilgi söylemiyorlar setten bize arkadaşlar. O yüzden biz de sizlere setten bize gelen ne bilgi olursa biz onları size aktarıyoruz. Ee, Seyran'ın kaçırdığı yerin videosu var. Ee, onu sizlere iletiyorum. Video ve fotoğrafları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Ayrıca bir sonraki videoda bomba gibi e, haberler söyleyeceğim size Nevra ile ilgili. Nevra diziden ayrılmış mı, ayrılmamış mı gibi e, spoiler var. Onları sizlere anlatacağım. Hoşça kalın.